Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte mercimek çorbası yapacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağ aldım tencereye. Soğanını ilave ettim. Biraz kavurduktan sonra havuçları ilave ettim ve patatesleri ilave ettim. Tuzunu ekledim. Sebzelerin çabuk yumuşaması için ve de soğanın şekerini salmaması için ağzını kapattım. Biraz kavrulmasını sağladım. Bir yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. Domates salçası da kullanabilirsiniz. Güzelce kavrulduktan sonra karıştırıyorum ve ununu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı un kullandım. Unu da kavuralım bir güzel. 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Margarin de kullanabilirsiniz. 2 su bardağı mercimek kullandım. Haşlanması için üzerine çıkacak kadar su ilavesi yaptım. Çabuk kaynaması için kapağını kapatmıştım. Sebzeler ve mercimek haşlandıktan sonra blenderdan geçirdim. Tamamen pürüzsüz olması için süzgeçten geçirdim. Daha ince aralıklı süzgeciniz varsa daha güzel olur, daha da pürüzsüz olur. Türk mutfağının vazgeçilmez çorbasıdır mercimek çorbası. Hepsini süzgeçten geçirdikten sonra biraz su ilave ediyorum. Hem süzgeçte çorba kalmaması için süzgeçten döktüm suyu. Bir tatlı kaşığı nane ilavesi yaptım. Nane koymayabilirsiniz de. Naneyi yakıştırıyorum mercimek çorbasına. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ettim.
Suyunu, kıvamını ayarladım. Bu şekilde olacak. Koyu olmasın. Çok koyu olduğu zaman çorba biraz bekleyince daha da koyulaşıyor. Çorbamız servise hazır. Çok besleyici bir çorba oldu. İçerisine acı biber bir şey koymadan bebeklere de yedirebilirsiniz. İsteyen üzerine pul biber ekebilir, limon sıkabilir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.